Aracı park edemiyor. Araçları buluyor sağlayalım. 81 474, 81 474.
Yani konumdan bakabilirsiniz.
40 koli gıda paketi var. Tamam mı? Mustafa buraya.
Amcaya yardım edin amcaya.
Buraya basma da. Doğru geliyorsun.
Daha buraya değil.
Ne abi bu? 40 koli gıda paketi var. Tamam mı? Mustafa buraya. Bırak sen yardım et lan çakal.
Ver abi ver.
Gel yardım edin oğlum, bırak.
Bolu Ulaştırma Bölge Müdürlüğümüz arıyor, Ulaştırma Bakanlığımız arıyor. Tabii ki bir seferberlik var. ARAÇLARIMIZ ONLARIN HİZMETİNDE. Ancak şu var. İtimat edin, konteynerler gitti. Yani çok güzel konteyner buradan sevk ettik. Elimizdeki mevcut imkanlarla. Çadırlar Kızılay depomuzdan, AFAD'dan gitti. Ne varsa gönderildi. Yemin ediyorum 200 tır belgeli olarak herkese izah edebilirim. Tek tek. İnanın buradan yetmedi. Tuzla'ya araç gönderdik. Oradan Akfırat depodan, AFAD depolarından çadır gönderdik. Yetmediği yerde. Ya insanlar haklılar. Ya bak belgeleriyle söylüyorum.
Vatandaş çok duyarlı ya. Bu depremi yaşamış insanlar var ya, inan o kadar duyarlı ki bizim orada 10 ilde ya buraya geliyor insan, diyor ki ben ne yapabilirim? Başkanım ben ne taşıyabilirim? Ben orası için ne yapabilirim deyip hüngür hüngür ağlayan insanlar var. Biz kendimiz ne yapabiliriz diye çırpınıyoruz. Ama itimat edin, bizim yaşadığımız depremde kilometreler 250 idi. Şimdi 1000 kilometre abi. Ve hava şartları da çok soğuk. Ama şurada şunu söyleyeyim. Çadır gönderdik, giyecek malzemeleri, yiyecek malzemeleri, bütün hepsi için 200 tırımızda buradan hazır kıta olarak gönderdik ve inanın, itimat edin, hala daha devam ediyor şu anda. Yardımlarımız durmadı. Hala daha devam ediyor. İhtiyaçlara elimizdeki araç sayımızda temin etmeye uğraşıyoruz. Yok olduğu yerde de tabii bir giden arkadaşımız da 3 günden önce dönemiyor oradan. İnanın garajımda şu anda ihtiyaca cevap verebilecek araç sayısı bile azaldı. Uçak havaalanı gibi geliyor, bir yandan gidiyor, geliyor, gidiyor.